Evet arkadaşlar, bugün Haxball'da sekizinci bölümümüz. Diğer bölümleri sesli çektim. Bu bölümler sesli olacak artık. Çünkü yeni bir mikrofon aldım. Ve mikrofonla çekeceğim artık videoları. Öyle işte, eğlenelim. Güzel olsun videolarımız. Hoş gözüksün. Güzel gözüksün. Güzel sesli olsunlar. <laughs> Ee, arkadaşlar serinin devamını böyle bir yirminci bölüm, yirmi beşinci bölüme kadar falan çekebilirim. Ee, bu sekizinci bölüm, evet. Bir daha önümüzde bir on iki falan bölüm var. on iki, on beş falan. Yani bilmiyorum, benim kafama bağlı. Belki Minecraft serisi de gelebilir. Yani. Ya da Wolfteam. Yani Wolfteam. Gün. Wolf Team'i mesela gün gün ayrı bölümler çekerim Wolf Team'de kaç tane bölüm varsa. Map varsa ya da harita varsa ne diyelim işte, bilmiyorum. Ben map diyeyim. Siz harita deyin. İşte öyle. Yani şu M N iki'yi açacağım, beni çok sinir ediyor ya. Yani çok gıcıma gitti adam. Küfür etti. Daha yeni bana. O yüzden açacağım. Birazdan atarım. O da atıp bizdeki birini karşıdakine geçiririm. iki iki olur o zaman maç. Şu anda zaten iki iki de bizim biri oynamıyor yani. üç iki de bizden biri oynamıyor. iki iki ve oynuyor şu an üçü de. Evet, güzel. iki bir. Olsun diyor. Mesela bakın bir sinir etti. Ben şimdi bu M N ikiyi atacağım. Bu M N ikiyi atacağım. Bizden birini mesela Nagato'yu oraya geçireyim. Maça devam edelim. Giver. Giver. Evet, şimdi iki iki. Devam ediyoruz iki iki maçta. Nagato pardon şey çıktı, neydi? Gever. Gever. Gever çıktı. At diyor. Ben tek diyor. Ben G S'liyim diyor. O zaman Chris Rumini.
Ee, Nagato, Chris Rumini karşıya atalım. Aa, böyle de olmaz ki. Bu ne oldu şimdi? Resat dedi. Reset atalım. Stop the match. Yenileyelim. Evet, Alexis Souza iyi mi oynuyor? Daha bilmiyorum. Daha yeni girdi oyuna çünkü. Evet. At da gel, at da gel. Evet, güzel. Nagato, adamımsın. Adamımsın Nagato. Nagato, Nagato. Nagato, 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 Nagato. Evet, iki sıfır. Ne diyecek hocan? Admin izlerim. Ee, Haxball G S Haxball sekizinci bölüm Serdar oyunda. Ee, abone olun. Lan ne yapıyorsun? Ya çekilin. Nagato malı. Ne yapıyorsun? La bir atamadık la topu la. Arkadaş böyle bir fail'lık yok yani ya. Ben söyleyemiyorum artık size. Yani. Ha hele şükür. Bunlar ne oldu? Bunlar niye oynamıyor? Acaba pis umut şuraya atım oynar mı burada? Hadi ama ya. Alexis Souza, Chris Rumin.
Nagato al at at at. At at. Mal at. Gerizekalı ya. Git ya oyundan. İstemiyorum ya seni. Mal ya. Nagato'ya atarsam adam öne geçecek. Öne geçecek değil mi? Benim önüme geçecekti. Nagato'ya atalım. Ban. Tek tek maç yapalım. Böyle daha güzel bence. Evet arkadaşlar, Haxball'da sekizinci bölümde buraya <clears throat> burada son bulunmak zorundayız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.